Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Xiaomi 14 Ultra cihazına nasıl IMEI atarız onu söyleyeceğim. Arkadaşlar bu cihazlar CPID yani server kayıtlı olabiliyor. Sizlere önerim hiçbir zaman dirençli yaptırmayın. Tabii ki şimdi dirençli yaptırmak zorunda kalanlar olabilir belki, bilmiyorum ama çoğunluk dirençli yaptırmanızı önermem. Çünkü anakart sorunları gerçekten çok büyük hasarlara yol açıyor ve telefoncu yaptırmanıza rağmen sizin elinizde kalabiliyor. O yüzden tamamen güvenilir bir işlemle telefonunuza CPID yöntemiyle IMEI atabilirsiniz ve biz bunu atıyoruz. Facebook'ta vesaire attığımız telefonların görüntüleri var. Instagram'da da bulabilirsiniz. En ucuza biz atıyoruz arkadaşlar. Sağda solda bakın minimum 45, 50, 60, 70 dolara kadar çıkabilir bu telefonların hepsini. Hatta geçenlerde 3000 TL verdim yaptırdım, 5000'e yaptırdım vesaire vesaire diye forumlarda gördüm. Lütfen bunların gitmeyin arkadaşlar. Sadece bu cihazlar değil, çoğu cihazlara IMEI atılabiliyor. Xiaomi 14 Ultra olsun, 14, 14T, işte 12'den, 11'den X6 Pro, çoğunluk böyle dirençli olan telefonlar. Sonra V2 modellerde Xiaomi 15, 15 Pro, 14 Pro Plus. Tamam, ileriki zamanlarda çıkabilir bilmiyorum ama şu anlık yaptırmak isteyenler bu şekilde yaptırabiliyor ancak. Daha fazla cihazlar da olabilir arkadaşlar. Bütün telefonları IMEI atıyoruz. Sadece CPID yöntemiyle değil. Her türlü telefonu IMEI atıyoruz. Hemen buradan WhatsApp, şöyle WhatsApp artı 90 543, açıklamaya da vereceğim arkadaşlar. 103 66 39'a gelin arkadaşlar, en ucuz fiyatla size yardımcı olalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.